Bu videoda birçok kişinin ortak sorunu olan göbek yağlarından kurtulmanın doğal ve etkili yollarını paylaşacağız. İnatçı kiloları eritmek için diyet ve egzersizin yanında bu beş mucizevi yağ yakıcı karışımı da denemelisiniz. Her biri sağlıklı besinlerle dolu bu kürler metabolizmanızı hızlandırır ve yağ yakımını destekler. Hazırsanız gelin bu karışımları birlikte keşfedelim. Elma, kivi ve ıspanak karışımı. Göbek yağlarından kurtulmanın ilk adımı besleyici bir detoks suyu hazırlamaktır. Elma, kivi ve ıspanağın ferahlatıcı birleşimiyle göbek çevresindeki inatçı yağları hedef alabilirsiniz. Elma, lif açısından zengin olup özellikle iç yağların yakılmasına yardımcı olurken, kivi, C vitamini deposu olarak yağ oksidasyonunu artırır. Ispanak ise düşük kalorili ve lif açısından zengindir. Bu da sizi daha uzun süre tok tutar. Bu mucizevi karışım kilo verme sürecinizde en büyük yardımcınız olacak. Salatalık ve zencefil suyu. Göbek yağlarını eritmek için harika bir başka karışım da salatalık ve zencefil suyu. Salatalık, yüksek su içeriği ve düşük kalorisiyle kilo kaybını desteklerken şişkinliği de azaltır. Zencefil ise termojenik etkisiyle metabolizmanızı hızlandırır ve vücudunuzu yağ yakımına hazır hale getirir. Sabahları bu suyu içerek gün boyu enerjik kalabilir ve yağ yakımını artırabilirsiniz. Elma ve salatalık suyu. Lezzetli ve ferahlatıcı bir içecek mi arıyorsunuz? Elma ve salatalık suyunu denemelisiniz. Elmanın lif içeriği tokluk hissi yaratırken salatalık vücudunuzu nemlendirir ve şişkinliği azaltır. Özellikle egzersiz sonrasında bu içecek vücudunuzu yeniden canlandırır ve yağ yakma sürecini destekler. Hafif, besleyici ve etkili bir karışım. Kabak suyu. Kabak suyu, düşük kalorisi ve yüksek su içeriği ile detoks etkisi sağlar. Ayrıca sindirimi kolaylaştırır ve aşırı yeme isteğini kontrol altında tutar. Vücut yağını, özellikle göbek bölgesindeki yağları azaltmak için düzenli olarak bu suyu diyetinize ekleyebilirsiniz. Dengeli bir diyetin parçası olarak tüketildiğinde kabağın mucizevi etkilerini fark edeceksiniz. Ispanak, salatalık ve limon suyu. Son olarak yeşil güç ıspanak, salatalık ve limon suyundan oluşan bu karışım, göbek yağlarını hedef almak için mükemmel bir kombinasyon. Ispanak sizi tok tutarken, salatalık vücudunuzu nemlendirir ve limon suyu yağ yakma kapasitenizi artırır. C vitamini ile dolu bu içecek, özellikle egzersiz sırasında yağ yakımını destekler ve metabolizmanızı hızlandırır. Bu karışımları diyetinize eklemeden önce mutlaka bir uzmana danışmayı unutmayın. Sağlıklı ve dengeli bir diyetle birleştirdiğinizde bu mucizevi içecekler ile göbek yağlarınızı eritmek çok daha kolay olacak. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı kalın. Göbek yağı eritme, kilo verme, yağ yakıcı, detoks suyu, metabolizma.